Türkiye'de medya tarihinin en aşağılık, en alçakça, en müptezel linç girişimi yapılıyor. İnanın tarihte bunun bir başka örneğini göremezsiniz. Bir kadıncağız, açık söyleyeceğim. Bizim Bahçelievler Belediye Başkanımızın gelini bu. Kabataş'ta yanındaki altı aylık çocuğuyla linç girişimine maruz kalıyor. Bunu ifade vererek izah ediyor. Yetmedi, adli tıp raporuyla kendisinin ve bebeğin vücudundaki darp izlerini belgeliyor. Haziran ayındaki bu alçakça linç girişimi yetmezmiş gibi sekiz ay sonra bu sefer de medya yeniden linç girişimine başlıyor. O malum gazeteler, malum televizyonlar aynı yerden emir ve talimat alarak aynı cümlelerle, aynı manşetlerle genç bir kadın üzerinden linç kampanyası başlatıyor. Ya Allah aşkına, sizin insanlığınız öldü mü be? Sizin vicdanınız bu kadar mı karardı? Akşam eve gidince çocuklarınızın, eşinizin, anne babanızın yüzüne nasıl bakabiliyorsunuz be? Aynı hadise Allah korusun sizin çocuklarınızın başına gelseydi böyle mi davranırdınız? Şimdi iki hafta sonra sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanacak. Hangi yüzde kadın haklarından bahsedeceksiniz? Hangi yüzde kadına şiddete hayır diyeceksiniz? Bundan sonra her tecavüze uğrayan kadın bunlara, bunları ikna etmek için elinde görüntü kaydıyla mı dolaşacak? Veya öyle mi gelecek? Kocasından şiddet gören, eli yüzü kan içindeki kadın iddiasını ispat etmek için elinde kayıtla mı gelecek? Sokakta kurşunlanarak öldürülmüş kadın cesedinin yanına artık görüntü kaydı mı koyacak? Ortada ifade tutanağı var. Adli tıp raporu var. Linç edilmiş bir kadın var, darp edilmiş bir bebek var. Bunlar çıkmışlar, olayın nasıl olmadığını ispat etmeye çalışıyorlar. Vicdan, vicdan, vicdan. Bunu şuradan açık açık ifade edeceğim. Eğer o kadıncağız başörtülü olmasaydı bu linç olur muydu? Dün başörtüsüne furuat diyenler işte bugün başörtülü bir kadın üzerinden başörtüsü düşmanlığını sürdürüyorlar. Kardeşlerim, bunu yapanların ilkeleri yok, sınırları yok. Bunlar için helal yok, haram yok. Bunlar her işi meşru görüyor. Çünkü anlayış şu, ilke şu: amaca ulaşmak için her yol meşrudur.